Mental Power kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle database dersi serimizin ikinci bölümündeyiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde sizlerle birlikte database ile ilgili ilk kodlarımızı yazmıştık ve veri yazmayı ve veri bulmayı yapmıştık. Bu bölümümüzde ise sizlerle birlikte veri kontrol etme ve veri silme yapacağız. Ve aynı zamanda backup kodu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Video başlamadan önce eğer bu serinin 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlere burada Türkiye'de kimsenin daha yapmadığı bir seri çekmeyi yapıyorum şu an. Yani o yüzden bunu yaparsanız da sevinirim. Aynı zamanda videoya geçmeden önce çok ufak bir şekilde video sponsoru Redo.net'ten bahsetmek isterim. Kendileri ucuza, güvenilir ve kesintisiz sanal sunucu ve web hosting veriyor. Bunu en uygun fiyata alabilirsiniz. Açıklamaya linkini koyacağım ve Discord sunucularını da koyacağım. Discord sunucularına katılabilirsiniz. Katılırsanız mutlu olurum. Aynı zamanda sanal sunucularını da inceleyip size uygun olan bir pakette alabilirsiniz. İsterseniz videoya başlayalım. İyi seyirler. Şimdi kontrol kodu nedir? Kontrol kodu aslında çok fazla ihtiyacımız olan bir şey. Yani diyelim ki ben ne olsun, bunu prefix örnek vermeyeyim de diyelim örneğin premium sistemi yapacaksınız. Botunuza premium sistemi yapacaksınız. Diyelim ki bir kişi premium kodlar var. Premium kodları X kişisi kullanabilsin ama Y kişisi kullanamasın. Bunu istiyorsunuz ve diyorsunuz ki eğer X kişisinde premium verisi varsa database'de versin, Y kişisinde yoksa vermesin. Yani burada yapmamız istediği şey database'deki verileri kontrol etmek. Yani diyoruz ki bir veri varsa ya da yoksa diyoruz burada. Örneğin buna daha net bir şekilde örnek vermek gerekirse diyelim ki bir kick kodu yaptınız. Şunu istiyorsunuz. Eğer bir log kanalı ayarlıysa o log kanalına mesaj yazsın. Eğer bir log kanalı ayarlı değilse başka bir şekilde direkt kicklediği kanala mesaj yazsın. Bunu istiyorsunuz. O zaman mesela bu kontrol kodunu kullanabilirsiniz. Kontrol kodu ile ilgili yorum satırlarımızı hemencecik yazalım. Kontrol kodu birçok yerde has olarak geçer. Siz bunu istediğiniz kısaltma yapabilirsiniz. Yani cont yapabilirsiniz. Kısa olması için istediğinizi yapabilirsiniz. Ben burada hepsini kısa yapmaya çalışıyorum ama kontrol biraz daha uzun oldu. Check yapabilirsiniz. Has yapabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. Çok bir önemi yok. Bu normalde db.has mesela prefix diye kullanılıyor. Bizde ise db, şuraya tabi bu optional seçenek, yani buraya db diye tanımlamazsınız. Burası değişecek anlamda yazıyorum şunu. db.has Pardon, db.control prefix diye yazacağız biz de burayı. Aslında bizim yapacağımız şey burada bu. Peki kodumuzu yazmaya geçelim isterseniz. Kontrol yazıp buraya verimizi gireceğiz. Bu da bul kodu gibi verimizi gireceğiz ve o veriyi bulmaya çalışacak. Verinin karşısındaki değer bizim umurumuzda değil burada. Yani orada prefix de yazılı olabilir. Hiçbir şey yazmayabilir. Ama bizim için burada o verinin olması önemli. Şimdi const dosya deyip yine json.parse fs.readFileSync database.json deyip utf-8'de yazdığımızda sıkıntısız çalışacaktır. Şimdi buraya gelip şunu yapmamız gerekiyor. Şöyle return, ya bu aslında iki satırlık bir kod. Çok basit bir şey. Çok derine inmeye şey yaptım. Return dosya veri soru işareti. Bunun ne olduğunu bilmeyenler için anlatayım. Bu arada bilmeyenler için demişken şunu da söyleyeyim. Eğer bu seriyi izliyorsanız ve Node.js derslerini izlemediyseniz ilk olarak onu izlemenizi öneririm. Buraya gelip diyorum ki dosyada veri diye bir yani veri olarak diyelim ki prefix girdik. Dosyada prefix diye bir karşılık var mı? Bir bak. Eğer varsa birinci yazacağım yap. Yoksa iki noktadan sonra yazacağım yap diyorum. Birinci yazacağım şey true. İkinci yazacağım şey ise false. Yani boolean tarzı bir şey yapıyoruz. Yani diyorum ki ben eğer dosyada bilmem ne verisi varsa true olarak dön. Yoksa false olarak dön. Ben bunu istiyorum. Peki bunu nasıl deneyebilirim? Şimdi oraya gelelim. Test.js'ye geldim. Buraya gelip <clears throat> if db nokta control, hatta bunu var mı da yapabiliriz. Size kalmış. Yani örneğin var mı da yapabiliriz. Hiçbir önemi yok. Kontrol yaptım ben. Siz var mı da yapabilirsiniz. db.control deyip mesela db'mizi açalım bir. Merak ettim db'mizde neler yazılı şu an. Mesela prefix var. db.control prefix deyip şunu açtığımda ve else yazalım bir tane de. Else yazdığımda şöyle yapalım yani. Diyorum ki eğer prefix varsa var prefix eşittir db.bool prefix olsun. Yani diyorum ki ben eğer prefix diye bir değer varsa prefiximiz o db'de prefix yazan değer olsun. Eğer yoksa var prefix eşittir ünlem olsun. Yani aslında bu ayarlanabilir prefix videosuna biraz değiniyorum burada. Ona çok benzer bir kod yapıyoruz. Şimdi bunu yazdıktan sonra ne yapacağız? Diyelim ki console.log prefix. Attım şu an yani. Şimdi bunu yapalım ve buraya gelip node test yazdığımda Soru işareti yazacak. Neden? Burada prefix soru işareti ayarlı. Ama diyelim ki ben burada prefix değerini sildim. Node test yazdım bu sefer. Gördüğünüz gibi ünlem olacak. Ya da ben buraya gelip örneğin db nokta yaz prefix'e kısa çizgi yapsam bu sefer prefix olarak kısa çizgi yazacak. Ya da bu mesela premium için de çok önemli bir şey. Diyelim ki db.control premium. Diyelim ki o kişinin premium'u yok. Şöyle yapabiliriz bu sefer. db.premium. Şuraya geldim. Db.control premium. Hatta ünlem koyacağız başına tabii. Ünlem db.control premium return message diyorum. Tabii şimdi konsola yazdıracağız. Console.log maalesef premium yok yazsın mesela. Buraya ise varsa ise console.log db.bul premium yazsın. Bunun amacı şu aslında, hatalardan veya dosyayı bulamamaktan kaçınmak. Buraya gelip node test yazdığımda maalesef premium yok diyor. Ama ben diyelim ki buraya premium diye bir değer eklesem, tabi bunu siz setle ekleyeceksiniz ama premium diye bir değer eklesem ve buraya istediğim değeri yazsam ve buraya node test yazsam bu sefer premium'da yazan kodu yazacak örneğin. Gördüğünüz gibi bunun amacı bu. Bunun işlevi ne? Diyelim ki ben bunu sil, hatta silmeyeyim, hiç şey yapalım, yorum satırına atalım. Yorum satırına attım. Node test yazdığımda db.bul premium var. Ama diyelim ki bu kişinin premiumu yok. Yani diyelim ki premium yok. O zaman ne yapıyor? Bu otomatik olarak hata veriyor. Böyle bir değer bulamadım diye gördüğünüz gibi. İşte bunun önüne geçmek için yapmanız gereken şey kontrol kodu. Kontrol kodunu nasıl yapabileceğini zaten gösterdim. Şimdi ikinci kodumuz olan sil koduna geçelim. Sil kodu nedir? Bildiğiniz üzere hani veri yazabiliyoruz, veri bulabiliyoruz, veriyi kontrol edebiliyoruz. Veri de silebilirim bari o zaman. Örneğin bir kişi prefixini soru işareti ayarladı ama sonradan o prefixini ünlem olarak değiştirmek istiyor. Ama bunu prefixini ünlem olarak değiştirmek yerine şunu istiyor. Direkt prefix verisinin silinmesini istiyor. Ve silinince otomatik olarak ünleme dönecek. Ya da örneğin bir log kanalı var. Diyelim ki siz log kanalını kapattığınızda o insan şunu ister. Yani log kanalı var tamam da ben bu log kanalı da sıfırlayabileyim. Ve eğer onu sıfırlarsam veri tabanından benim log kanalına ilgili veri de gitsin. Bunu ister. İşte buradaki amacımız da bu. Verimizin function'ımızın adı bu sefer sil. Sil kısa bir isim. Bu yüzden sil tercih ettim. Sil birçok yerde delete olarak geçer. db.delete, buraya da gene veri adı, bakın değer adı değil. Buraya prefix yazıyorsunuz örneğin. Biz ise buraya şu şekilde kullanacağız. Db.sil prefix diye. Kısa bir kod.
Yani işimize yarayacak tabii ki de. Şimdi kodumuzu yazmaya geçebiliriz. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey buraya functions ismi olan sil yazmak ve buraya da veri yazmak. Veri yazdıktan sonra her şeyde olduğu gibi const dosya eşittir json.parse fs.readFile sync database, pardon, database.json ve sonrasında ise utf-8 yazmak olacak. Diyelim yani dosyamızı okuduk. Her şeyde olduğu gibi. Şimdi nasıl bir veri silebiliriz? Buna gelelim. If bir kere şunu yapalım yine. Şunu kopyalayayım. Neden? Diyelim ki ben prefix değerini silmek istiyorum ama prefix değerim yok. O zaman ne işime? O zaman nasıl silecek bu? Silemeyecek. O zaman bunu yazsın tekrar. Bunu yazdıktan sonra diyelim ki prefix diye bir değer var. Güzel. Ben bunu nasıl silebilirim? Delete. Bakın delete. Direkt delete yani bildiğiniz herhangi bir function falan değil. Delete boşluk dosya veri yazdıktan sonra şuraya gelip şurada zaten vardı. Nerede? Return fs.write file falan var. Return fs.write file sync database.json. Şurada üstte bilgi çıktığı için şey oldu. Json nokta, şunu şöyle yapalım. Json.stringify buraya tabii ki de dosya yazacağız ilk olarak. Null yazacağız. Sonrasında ise mesela 2 yazalım. Her defasında olduğu gibi dosyamızı bu şekilde yazdırabiliriz. Peki sil kodu nasıl bir şey? Onu anlattım. Peki çalıştıralım. Database'im de şurada açık kalsın. Şöyle test.js'de. Şimdi mesela şunu sileyim. Ben db nokta sil diye bir şey var. Örneğin db nokta sil deyip buraya ben prefix yazsam. Bakalım database'de prefix diye bir değer var mı? Evet. Şimdi ben buraya gelip node test yazdığımda gördüğünüz gibi prefix değeri artık yok. Prefix değerini sildik. Peki bunu has ve sil kodunu nasıl bir arada kullanabiliriz? Diyelim ki if db.control prefix, if ünlem tabi buraya, if ünlem db.control prefix return console.log prefix değeri, hatta şöyle yapalım direkt, const değer eşittir prefix, prefix şöyle yazalım, prefix böyle yazdıktan sonra buraya da değer yazalım örneğin. Buraya da console.log şöyle sembolik kesmeyle Değer adlı değer, daha doğrusu veri bulunamadığı yazsın. Bulunamadı. Bulunamadığı için silinemedi değil, direkt bulunamadı yazsın. Ve eğer bulunduysa db.sil değer yazsın. Örneğin şimdi denediğimde ben node test yazdığımda prefix adlı veri bulunamadı yazacak gördüğünüz gibi. Ama ben diyelim ki şunu silseydim hata verecekti. Ne hatası verecekti? İşte gördüğünüz gibi yazdığınız veri bulunamadı diye hata verecekti. Bunun nedeni böyle bir veri yok zaten. Yani prefix diye bir değer yok. Ama diyelim ki bu böyle şey yok, yani prefix değeri bulunamadı. Buraya gelip db nokta yaz dedikten sonra ben değer deseydim ya da şöyle yazsam, hatta prefix ünlem deseydim, buraya gelip node test yazdığımda bu sefer db.sil prefix'i silecekti. Ha, bir şey anlaşılmadı tabi burada. O yüzden şunu silelim. Şimdilik bir seferlik node test yazayım bu sefer. Ve bu sefer gördüğünüz gibi prefix değeri var. Bu sefer db.sil dediğimde ve buraya prefix yazdığımda silecek. Deneyelim. Node test dediğimde gördüğünüz gibi silecek. Bunun alanı ne? Delete'nin. Örneğin delete ile kontrolün bir arada kullanılmasının yöntemine onu anlatayım. Şu, diyelim ki siz log kanalı sıfırlamak istiyorsunuz sunucunuzda. Ama diyelim ki log kanalı ayarlı değilse zaten uyarsın önce. Diyelim ki log kanalı ayarlı değil diye. Ama log kanalı ayarlıysa silebilir. İşte bunun mantığı bu. Kaçıncı dakikadayız? Çok fazla uzatmak istemiyorum. 13. dakika. Son kodumuzdayız. Son kodumuz backup. Backup nedir? Bundan bahsedeyim. Backup dediğim şey şu. Backup yani zaten şey yaparsanız destek ya da nasıl diyeyim, destekten ziyade yedek anlamına gelir. Yani biz bu JSON dosyasını bir yedek dosyaya attırabilir miyiz? Evet. Bunun amacı ne? Diyelim ki JSON dosyasında bir şekilde veriler silindi. Yedek bir dosyada orada veriler durabilir. Yani burada yapmamız istenen de bu. Backup kodu mesela yedekli olarak kullanabiliriz. Zaten çok fazla kullanacak bir şey değil. Yani kullanıcıların kullanacağı bir şey değil zaten. Anca bot sahibi ya da kod sahibinin kullanacağı şey. Yedekle çoğu yerde backup diye geçer. Hatta birçok yerde geçmez. db.backup ne olabilir işte? Veri.json diye geçer. Biz ise bunu biraz daha değişik kullanacağız. Db nokta yedekle ve buraya veri yazacağız. Yani veri.json dosyasına verilerimizi yedekleyecek. Şimdi yorum satırımız bittiğine göre kodumuza geçelim. Yedekle. Buraya gelip dosya adı dediğimde dosya adını yazmış oluruz. Tamam. Şimdi ilk olarak dosyamızı okumayı yazalım. Şuraya geleyim ve dosyamızı okusun. Database.json dosyasını okusun. Bu dosyada herhangi bir değişiklik yapmayacağımız için bu dosyayı yedeklemek için yapmamız gereken tek şey return fs.write file sync, buraya gelip mesela, hatta şöyle yapalım. Dosya adı nokta json. Bakın, eğer dosya yoksa, diyelim ki örneğin database.json dosyası var ama veri.json diye bir dosya yoksa bile o dosyayı oluşturabiliyor. Bunun güzel yanı bu aslında. Burada gelip json.stringify deyip şurayı kapatalım. Json.stringify, ilk olarak dosya yazıyoruz. Sonrasında 0 ve 2 ya da 1 size kalmış. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bunu yaptığımızda aslında çalışacaktır. Buralar tabii süs eklenebilecek şeyler ne? Diyelim ki if ünlem veri, hepsini baştan yapalım. Return, hatta return değil. Throw new type error deyip buraya veri girmediniz. Siz buranın ismini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şu anlık yapıyorum. Ve değer yazalım buraya da ve buraya da değer girmediniz yazalım. Bunu burada yaptık. Diğerlerinde tabii sadece veri girmediniz yazabiliriz. Şunları kopyalayayım direkt. Bir veri girmediniz. Şuraya gelelim, bir veri girmediniz. Şuraya gelelim, bir veri girmediniz. Daha doğrusu veriden ziyade dosya adı bura. Dosya adı. Şuraya gelip dosya adı girmediniz yazsın. Kontrol atladık. Burada veri girmediniz yazsın. Şimdi backup kodumuz da bu şekilde. Backup çok fazla kullanışlı bir şey değil ama database kodlarken göstermek istedim. Diyelim ki db.backup deyip ben buraya veri yazarsam ve node test yazarsam db, ha, backup yazmışım pardon, db.yedekle olacak. Şeyden alışmışım. İngiliz quick.db'den falan alışmışım. Yedekle veri olacak. Şu veri olacak. Bunu denediğimde, node test dediğimde veri.json dosyası var. Gördüğünüz gibi database.json'da bunlar var ve veri.json'da bunların tamamen aynısı var. Yani yedekli dosyasının, yedekli komutunun da mantığı bu. Evet, JSON, ya daha doğrusu database derslerinde ikinci bölümünde sonuna geldik. Bu seride üçüncü bölümde anlatacağım şeyler DB temizleme ki o da backup gibi çok kullanılmayacak bir şey ve en önemlisi ekle ve çıkar. Yani bir sayıya bir değer ekleme ve bir değer çıkarma. Özellikle bu eğer bir level sistemi ya da başka sayıyı ilgilendiren bir şey yapacaksanız çok önemli olacak. Bu yüzden o videoyu da mutlaka kaçırmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım seriden bir şeyler öğreniyorsunuzdur. Size bir yazılım bilgisi katıyordur. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.